Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ro- rolümü çaldı ya, ben söylüyordum. <laughs>
Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün yüzümüzü...
Her hep hep bakım yapıyoruz, bakımlanıyoruz.
Sen, sen de alsana biraz. Bu öksüz mü bunda?
Ana elim yetmedi.
Bunlarla yüzlerimizi temizleyeceğiz. Tabii ki de aynen saçlarımıza makyaj yapacağız.
Saçlarımızı yıkayacağız. Saçlarımız çok kirli.
Bugün bakım günü. El, yüz, saç bakım günü. Tertemiz oluyoruz.
Hafta sonu hazırlık.
Evet, ilk başta yüz temizleme köpüğüyle başlıyoruz.
Yüzümüzü e, bana anlattı da video başlamadan önce biliyorum artık.
Yıkayacağız. Tamam tamam bak burada şimdi e, köpükleyeceğiz, içeride de yıkayacağız, tamam mı?
Tamam, ver bana.
Al bakalım.
Ver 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 biraz daha ver. Ver bana, biraz daha ver. Ver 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 ver.
Aldım, yeter bu. Tatlım yeter, çok oluyor.
Evet arkadaşlar.
Ay o...
Saçlarım ama. <laughs> Saçlarım.
<laughs>
<laughs> Evet. Çok çılgın bir videoyla karşınızdayız. <laughs> Az önce bunu demiştim.
Ey ne biçim bu?
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Aa, oğlum.
Oğlum hiç köpük görmedin mi ya? <laughs>
Gö görmedim, çok heyecanlıyım. Lan ben üç aydır yüzümü yıkamıyorum ki. Ha.
Yüzünü tükürükle temizliyor ondan mı?
Ha, kırk yılın, kırk yılın başı kızların kullandığı bir şey bulmuşum.
<laughs>
Kullanmam ama. Ah, ah.
Oha lan. Oğlum tıraş köpüğü <laughs> yaptı ya. Benim yüzümde hiç yok, farkında mısınız?
Ah.
O kadar çok sürdü ki. Yeter tatlım.
Ah.
<laughs> Kaşlarını temizliyor.
Ah. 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 Arkadaşlar vallahi çok mutluyum. Hadi yık yüzümüzü yıkayalım.
<laughs> Yedirdi resmen köpüğü, baksana yüzüne.
Hadi gel yüzüm yanıyor.
Evet, şimdi karbonat maskesi yapacağız. Yani karbonat peelingi. Bu ne işe yarıyor sence Doğuş'cum?
Karbonat peelingi e, bir kere görmüştüm. Böyle e, siyah no siyah noktası miko.
Burnum sıkı.
<laughs> Siyah noktaları alıyormuş galiba.
<laughs>
Yüzü temizliyor.
Evet. Böyle pürüzsüzleştiriyor. Peeling etkisi yapıyor.
Şimdi aynen ben de o şey yapıyorum. Sen de bana yapacaksın.
Tamam olur. Heyecanlıyım.
Pamuğu azıcık bastırıyoruz. Şeye.
Sevgilim bugün bana temiz, temizlik yapıyor. Ama ev temizliği de bu, bu sefer. Benim yüzü temizliği. Allah bismillah.
<laughs> Çok komiksin.
Ah. Ah. Ah.
Böyle böyle
Böyle böyle.
sürtüyorsun.
Çok acımasa iyi olacak ya.
Acıması lazım.
Sen bence buna böyle yüzümü sür daha iyi.
Ne alaka?
Öyle yapılır, bu ne? Yanlış yapıyorsun.
Yapmıyorum.
Yanlış yapıyorsun. Bence suyla ısıtayıp karbonat yüzüme <laughs> yapıştıracaksın.
Suyla ısladım zaten pamuğu.
Hayır, çok ıslayacaksın. Niye yüzümü çizip çiziyorsun?
Çok su. Anam tipe bak, yerim ben seni.
Bunu açayım.
Çok mu bastırdın lan?
Ya sen bana da ay, o ayrı şeyler. Bu benim temizlik tirem, o te karışmak yok birbirimize. Heh, oh. Gel. Allah'ım gel. Öyle şey yok.
Bastırabilirsin.
Ya konuşmayacaksın ya. Ka- anlamıyorum. Hayır öyle bir şey yok. Ben, sen şu an benim şeyimdesin. Bu güzellik salonuma gelmişsin. Arkadaşlar güzellik ben de isteyenler o ben, ayrım çok pis pis olduğunu gördüm ama yaptım.
Lan alnımı niye yapar ki? Ay yüzüm kaşınıyor. Aa, ben bir sümüğümü mü ne yapıyorsun oğlum ya?
Oğlum burun de,
Burnumu ne yapıyorsun?
tamam burunda güzellik olsun diye.
Bastır.
Şöyle dön o zaman şöyle.
Gözeneklerim orada mı sence?
Şurada.
Yanağımın tam üstü. Dur gözüme giriyor.
Tamam tamam. Burada.
Sert yap, sert sert. Sıkıntı yok, geçer o. Yüzüne krem sürsen bile zaten kızarıyor.
Tamam. Tamam çok konuşma. Geldim Mehmet'e de konuşuyorsun.
Sana çekmişim yoksa.
Çok güzel gidiyorum be.
Ya.
Evet.
Sen daha güzel yaptın lan nedir? Hmm, ağzıma karbonat tuttu.
Şimdi bunun, bunun güzelliği bu.
Ey! Burnumun içine niye sokuyor?
Bakın burnunu temizlensin, sümüklerin bir pırıl pırıl kokmasın mı? Tamam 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 yeter. Şimdi bu ne yapıyoruz? Bu kaç dakika duracak?
Ben ne diyorum ki? <laughs>
Ben daha güzel olmalıyım.
Hadi yıkayıp gel.
Hadi ben gidiyorum. Yüzümü yıkayacağım.
Tamam.
Doğuş'a kahve yaptım. Kahve içtikten sonra yüzünde maske yapacak, kahve maskesi. Bu benim kendi e, yüzüme yapacağım maske. Hazır maske aldım. Hazır maskeyle kahve maskesini karşılaştıracağız. Bakalım hangisi daha iyi.
Benim yüzüm
Doğal maske mi daha iyi, hazır maske mi daha iyi?
benim yüzüm kaka, kaka gibi olacak.
Evet, şimdi ben süreceğim.
Ben hazırladım. Sen sürüyorsun. Ne anlamı aldı? Neyse. Evet, bu maske ne işe yarıyor?
Bu maske yüzü pürüzsüzleştiriyor. Anam anam. Ay bok döküldü. <laughs> Anam bok döküldü. <laughs>
Hızlı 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 sürersen bir şey olmaz.
Tamam. Böyle sürüyorsunuz. Böyle hmm, peeling etkisi böyle. Hani anlatamadım. Ay, gözüne falan da sür. Oh tamam.
Evet arkadaşlar sadece <laughs> böyle. Şimdi ben süreyim istersen.
Yo ben süreceğim zaten. Ne demek sen süreceksin? Ay.
Süremeyen kime geldi?
Dökülüyor çünkü.
Sen ne yeteneksizsin ya?
Ha?
Ne yeteneksizsin?
Ne alaka be?
Ne bileyim yapamıyorsun.
Yo hiç alakası yok. <laughs> Burnu maske diyor. <laughs> Burnu maske diyor.
Burnu maske içmiyor, burnu kahve içiyor. Daha güzel bir espri olurdu.
Ben de mi yapsam lan geri kalanını? Ha yetti sana. Sıcak mı ya?
Ben önceki hayatımda şeyciymişim arkadaşlar.
Sıvacı.
<laughs> Sıvacı değil ya. Güzellik salonum varmış. Niye anla yapmıyorsun? Ana da temizlik lazım ki.
Alnım pis mi?
Tadım olabilir.
Alnım yüzümden bağımsız.
Benim hanıma sürmedi de.
Böyle yapıyor.
Benim hanıma sürmedi, ne yapabilirim? Arkadaşlar bu yüzümüzde kaç dakika duruyor? beş miydi?
Biraz duruyor işte kuruyana kadar.
Kuruyana kadar kurumuş.
Böyle dökülüyor sonra.
Anam çok kuru.
Bunu ilk önce ben yaparım. <laughs> Sonra geri kalan da sen.
İlk önce benim üstüme bence yapalım. <laughs> Ben de erkek.
Bunu ben, benim değil miydi bu?
Ama erkek yani sen sevgilin biraz daha şey olsun. Ben daha çok güzelleşim. Ha, ben, ben hayatımda hiç yapamadım böyle şeyler.
Ha. Ya.
Hı hı.
Tamam.
Ya arkadaşlar şuna bakın ya baba. Bak buraların suçu ne? Bunların buraların suçu ne buraların? Bir de benim yaptığım maskeye bakın.
<laughs> Hayatımda bu kadar çirkin maske süren birini görmedim.
Ben daha güzel sürmüşüm.
Hayır. Boku boka dönmüşüm lan.
Tadıma baksana, yanakların işte daha güzel olmuş. Her yerine sürmüşsün. Benim buralarda falan niye yok bak.
Hani bak. Bu, bu yanak değil mi?
Hatta tadım bak benim buralarda hiç yok. Sakın.
Ee, onun sakal o.
Hayır hayır ben daha güzel sürmüşüm. Gerçekten ben daha güzel sürmüşüm. Hala benim daha güzel.
Hı. Ben kabul etmiyorum.
Yine.
Evet, şimdi yüzümüzü yıkadık. Böyle yumuşacık oldu değil mi tatlım?
Harbiden ya arkadaşlar var ya yüzüm böyle bir mutlu, huzurlu.
Lokum gibi, lokum gibi böyle.
Sanki yüzümün yirmi beş doları var gibi.
Şimdi saç maskesi.
Espri yaptım, neden gülmedi?
Ha, dalmışım ben, tatlım şuna bakıyorum.
Peki. Saçlarımızı ısladık bu arada.
Saçlarımızı ıslatıp saç maskesi yapacağız çünkü.
Ben sana süreceğim.
Oley ya. Her gün bu videodan istiyorum.
<laughs>
Biraz seri yap. Saçlarım güzelleşmesini istiyorum hemen.
Ben kuaför müyüm ya? Beni kuaför falan sandı yani.
Ben bunun hızını yükseltmem lazım. Nerede yükseltiliyor? Dur bakayım.
Hızın derken benim mi?
Ha, basacağım hızlı hızlanacağım.
Senin kısa ya, yetti sana bu.
Ya biraz daha kullan ya.
Durulaması zor olur ama.
Tamam hadi onu da kullan. Tamam. Güzel bakım oldu değil mi?
Güzel oldu, saçların yumuşacık oldu.
Bir, bir videoda sadece sadece benim bakımım olsun.
Ben ne olacağım?
Sen sevgilime bakım yok yap, yapıyorum dersin. Arkadaşlar kanalımıza abone, bu arada kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımız yeni olduğumuz için desteklerinize ihtiyacımız var. Böyle serilerin devamı gelmek istiyorsanız yorumda belirtin ya da istediğiniz bir seri varsa yoruma yazın. Biz dediğiniz serileri yapmak için uğraşırız.
Ah, Allah'ım.
Sağ olun, var olun. Bitti mi bu arada?
Ben de mi bundan süreyim?
Ha, var içinde daha zaten.
İyi hadi.
Ben sana söyleyeceğim.
Elimde kalmıştı da. Saçımın dibine çok sürme benim. Hayır hayır.
Tamam gel gel.
Uçlarına sür benim.
Tamam.
Ya zaten öyle mi sürülür ya?
Gel tamam.
Şöyle yapsana.
Elimde çok fazla elime bulaştırayım biraz gel. Tadım biliyorum da hani şey yaptım.
Ne yaptın?
Biraz karmaşık olsun diye yani.
Benim senin saçın gibi şey değil. Kısa değil saçım.
Ya tamam anlıyorum be. Böyle yapılır. Ben dedim ya sana kuaförlük yaptım. Ya saçların çok güzel.
Ya.
Gerçekten saçları çok güzel arkadaşlar. Ama bunlar size mi?
<laughs> Altlara, şuralara falan. Ya çok tatlı lan bu video.
<laughs> Şunu şey yapar mısın?
<laughs>
Bir açar mısın? Yardım et biraz.
Diplere sürme.
Dip değil, öyle, öyle dip değil ya. Arkalardan.
What?
Oh.
Bakayım ve çok güzel oldun ya.
<laughs> Ya sana çok yakışıklı oldun.
Gel şöyle bir de.
Dipler.
Dip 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 dip. Bak şöyle görüyor musun? Üstlerden.
Röf, röfle atıyor sanki.
Aynen.
Hadi yıkayalım saçımızı da gelelim.
Uf, arkadaşlar huzura erdim, yemin ediyorum huzura erdim yani.
Saçlarımızı yıkadık. Vallahi ıslak. Her yerimiz ıslandı. Şimdi bunu yapacağım. Woo!
Bak bana yapalım mı? Hadi. Ne haber?
İyi hadi gel.
Hadi.
Woo!
<laughs> Hadi.
<laughs>
Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok, çok komik.
Saçını, saçını bir geri al. Oldun mu? Güzel hissediyor musun?
Hı hı.
Nasıl hissediyorsun? <laughs> Geri kalanlarını da ben sürüyorum yani. Ne yapayım artık? Bunun içinde daha var. Yani azıcık varmış. Bakayım lan. Joker'e mi döndün lan? Vallahi Joker'e döndün. Tipine bak. Çok iyisin.
Lan kremimi çalma.
<laughs> Anladılar ama.
Bilerek yapıyor. Düzeltmek <laughs> mantıklı şey değil. İstediği bir şey değil. Kremimi çalıyor. Oldu mu?
Çok iyi oldu.
Baksanıza arkadaşlar, böyle bir şey olamaz ya.
Benim maskemdi bu zaten. Sana verdim.
Hayır.
Evet.
Öncelik benim.
Biraz da ben sizi durdurayım ya. Rabbim. Hep çaldın maskemi.
Ya bugün bana, yarın sana olmaz mı?
Ha, olur.
Bak ben sana biraz veriyorum, bak gel.
Sağ ol ya. Vallahi yardımcı oldun.
Artık bana yeter arkadaşlar. Bayağı oldu. Şimdi bunu biraz Ece'ye vereceğiz.
Dur, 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 dur. Biraz da ben süreyim ama değil mi yani? Buuu. Tersini tersini döndür bana.
Saçını.
Kupkuru maskeyi veriyor bana aslında.
Hayır.
Hı.
Islak. on beş dakika olmadı ki. Hemen yapalım. Çok güzelsin.
Bu ne ya?
Dur. Ücretini alırım.
Pardon, ben sana yaptım. Nasıl oldu? Bana mı daha çok yakıştı, Doğuş'a mı daha çok yakıştı?
Vallahi yerime süreceğim, yemin ediyorum. Vallahi beleş mal bulduk, kullanıyoruz. Arkadaşlar yüz maskemizi de yaptık. Son işlemimizi. Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Oh.
Dur. Ay bu çok gelmiş ya. Bir dakika. Ay bu ne?
Hayır gelsin gelsin güzel.
Ya hayatım öyle olur mu? Bir sus.
Ya.
Allah, manyak mısın? Yoğurt gibi olmuş yüzün, hala bir dur diyor ya.
<laughs> Ya çok tatlıyım, dur o zaman, dur bırak.
Allah Allah.
Oh. Ya maskemi çarptırma yüzümden.
Ya sana sürüyorum zaten, sus.
Hayır boynumun ne alakası var? Ben
Boynuna yediriyorum, yüzüne çok gelmiş. O kadar durdurursan. Ya tatlım bir dur, yoğurt gibi yüzün.
<laughs> istemiyorum. Hayır ne?
Salak.
Arkadaşlar çünkü bundan sonra bir sene bunu sürmeyeceğim için ilk ve son yaptım yani. Ondan böyle yapıyorum.
Ha, son yaptın kesin. Ben alsam yine
Of yaparız değil mi?
yaparız.
Yapalım artık ha.
Sakalların arasında yoğurt var resmen.
Baş, başka ne yapıyoruz?
Yedir şunları. Nemlendi zaten iyice. Onları süreceğiz mi? Eline de sür istersen el kremini. Hiç nemlendirici sürmemişiz gibi.
Ama şeydir. Şimdi video, videoda o kadar gösterdik ya.
Krem sürüyor.
Arkadaşlar bir de beleş mal tatlı olur.
Allah'ım Rabbim ya. Görgüsüz insanlar. Görgüsüz insanlar çok zor arkadaşlar.
Allah. Oh. Çok arkadaşlar çok iyi bir şey.
Saçların yumuşadı ha.
Yemin ediyorum. Bakım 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 diyorum, başka bir şey demiyorum.
Ece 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 diyeceksin. Başka bir şey demeyeceksin. Bakım ne?
Oo, sen ayrı bir şeysin.
Ya. Hadi kapatalım.
Hadi kapatalım o zaman.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.
Öyle söyleyecek bir şey yok mu da?
Yok ya. Ay, bakım bakım dedim iki saatten beri kızdım.
Söyle söyle, bakıma kızdım ben.
Gerçekten çok rahatlatıcı. Yüzüm şu an yanıyor ama rahatladığını hissettim yani. Yanması tabii bence artı bir şey. Değil mi?
<laughs> Öyle öyle.
Ne yapıyor bunlar?
<laughs> Bir şey yapmıyorum canım. Tepki veriyorum.
Tamam kapat tatlım.
Tamam. Görüşmek üzere. Bay bay. Bakın bakınmış senin bakımına.